Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tek blok bir şey var. Onu oynayacağız. Play. Lan girebiliyor muyduk? Aa. Ne oldu? Oynayalım bakalım. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey de oynayacağım. Hep böyle hayatta kalma modunda oynamıştım. Bu da hayatta kalma modunda ama çok güzel. Ne diyor? Çevrim oyun derecelendirilmedi. Biraz reklam çıkıyor ama sorun. Oha! Hayır ya, hayır ya. Hemen iskelet gelmiş. Kaç kaç kaç. Dur. <laughs> Kendi aralarında. Oha, adamdaki şeye bak. Mal. Pardon. <laughs> Adamdaki şey yayı gör. Ne yapayım lan ben buna? Yumurta. Lan. Allah kahretsin. Bu ne oğlum? Hayır hayır hayır, kaç kaç. Bu da bir yan. Bir de bu yanmıyor ya. Aha sen ne yedin? Oğlum şu envanterime koymuş şunları. Çok gereksiz şeyler çıktı. Çık kaç. Gel gitme. <laughs> Aşağı atladı. Bu ne oğlum? Oha. Arkadaşlar almayacağım vallahi, ben gidiyorum. Çok fazla şey envanterim tek dur. Allah tamam. Aa dur dur.
Koyduğum yere bak ya. Dur, altıma blok koysam ben niye mal gibi şey yapıyorum? Şöyle koyayım. Reklam çıkacak arkadaşlar. En azından reklamlar da kısa ya. Hemen geliyoruz. Hadi devam et. Çık şuradan. Şunu koy. Ne oldu? <laughs> Hiç şaşırmadım. Ne yapıyorsun? Saldırma bak. Ya yürü git ya. Bu ne? Bir git lan. Taktı ya. Hayır kaç. Isınma. Sokmayın döverim ha. Hiç güzel de bir şey çıkmıyor ki oğlum. Canlı bir... Ananı avradı. Kaç lan. Şerefsizler zehirledi ya. Güzel de bir şey yok ki. Anasını satayım. Gide git. Bak burada bu var. Git bunu sok. Oha canıma bak. Al balık yiyeceğiz. Çıkmış. Gelme kanka. Çok engel oluyorum. Hadi bay bay. Lan. Düşmüyor lan bu ayı gibi. Evet adamsınız oraya gidelim. Evet aferin size. Ne lan bu? Güzel bloklar çıktı aslında, bunları kullanıyoruz. Ne oldu yine? Arkadaşlar video kapatıyorum. Bay bay.